İşsizliğin en fazla olduğu, yoksulluğun en fazla olduğu, giderek de problemlerin büyüdüğü bir kent. Ve bu kentte bizler seçilmişler, gerek parlamentoda seçilenler, gerekse yerel yönetimde seçilenler, her seferinde sorunları gündeme getirdiğimizde bir nevi hamasi nutuklarla, farklı söylemlerle bunlar örtbas edilmeye çalışılıyor. Ama Batman'ın sorunlarına baktığımızda bunlar giderek artıyor. Bugünlerdeki en acil sorunumuz birbirimizi dinlemek, özellikle eleştirileri dikkate almak, daha iyi bir yola Türkiye'nin girmesi için çaba harcamak. Her gelen eleştiriyi, her gelen söylemi farklı bir kulvara çekmek bu ülkeye, bu ülkede yaşayan yurttaşların hiçbirisine bir katkı sağlamaz. Nedir problem? iki bin on altıdan beri Batman başta olmak üzere Van'da, Diyarbakır'da birçok ilde hiçbir yerde basın açıklaması yapmak serbest değil. Hiçbir yerde bir etkinlik yapmak serbest değil. Ve nedir? on beş günde bir bunlar kes kopyala yöntemiyle sayı numarası verilmeden bile valiliklerin sayfalarından uzatılmakta. Sormazlar mı? Siz beş yılda bir kentte yasakları önleyemiyorsanız, siz bir kentte beş yıl boyunca bir demokratik düzeni sağlayamıyorsanız niçin o koltuklarda oturuyorsunuz? Yasa size vermiş yetki on beş gün uzatmak. on beş gün daha uzatın, on beş gün daha uzatın, üç kez uzatın. Ama siz oturduğunuzdan beri, sizden öncekiler, sizden sonrakiler kes kopyaları bunu yürütüyorlarsa siz demek yönetemiyorsunuz. Siz sorunları göremiyorsunuz. Yasanın verdiği, yönetmeliklerin verdiği yetkiyi kötüye kullanıyorsunuz. Başka bir ülkede, başka bir hukuk sistemi olsa bu kişiler hakkında soruşturma açılır. Van'da, Batman'da, birçok yerde, Siirt'te on beş günde bir bu yasaklar uzatılıyorsa siz orayı yönetemiyorsunuz, beceremiyorsunuz.